Sahalarda eşine az rastlanan bir skandala imza attı. Yunan yetkililer Olympiakos'la yapılacak dostluk maçı için Atina'ya giden Galatasaray kafilesinin P C R testlerini kabul etmedi. Kafile saatlerce bekletildikten sonra İstanbul'a dönme kararı aldı. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim süreç boyunca desteğini esirgemeyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerini iletti.
Galatasaray, Olympiakos'la oynanması planlanan karşılaşma için saat on altıda İstanbul'dan hareket etti. Ancak Atina'ya inen sarı kırmızılı ekibin P C R testleri Yunan makamlarınca kabul edilmedi. Sorunun çözüleceğini düşünen kafile iki saat boyunca terminalde bekledi. Yunan yetkililerin kararlarında ısrarcı olması üzerine Galatasaray İstanbul'a dönme kararı aldı. Krizin kaynağı kısa süre sonra ortaya çıktı. Sivil Savunma Bakan Yardımcısı Nikos Hardalias, Galatasaray kafilesinin Yunanistan'a girişine bizzat kendisinin verdiği emirle izin verilmediğini duyurdu. İlgili testlerin ülkelerine girmek isteyen herkesten istendiğini öne süren Hardalias, Yunanistan'da halk sağlığı konularında ayrıcalık tanınmamaktadır ve yasaların uygulanması katidir dedi. Türkiye'nin Atina Büyükelçisi Burak Özügergin, Yunan makamlarının küstah tavrını öğrenir öğrenmez havalimanına koştu. Süreç boyunca sarı kırmızılı takıma destek olan Özügergin, daha sonra T R T Haber yayınına katılıp yaşananlar hakkında detaylı bilgi verdi.
Rastgele test, örnekleme yoluyla yapılan test, herkese yapılan bir test değildir. E zaten bunu e, kafilemize baştan söyleseler, ya kusura bakmayın e, e, geldiğinizde hepinize birden test yapacağız, haberiniz olsun demiş olsalar belki hocamız ona göre karar verecek. Dostluk maçı çünkü mecbur değil. E, ama öyle değil. İndikten sonra bile öyle e, öyle demiyorlar. E, o zaten canımızı sıkan o oldu. E, indikten sonra da size rastgele test yapacağız e, dediler. İyi dedi işte, yani olabilir. Olabilir. Her ülkenin kendine göre kuralı var. Ama o kuralı e, o zaman herkese eşit şekilde uygulamak durumunda. Sorun orada çıktı zaten. Evet.
Galatasaray'ın Yunanistan'da karşılaştığı muameleyi iyi niyetten ve centilmenlikten uzak olarak niteleyen Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias'la görüştü. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu da Galatasaray'ın karşı karşıya kaldığı bu ilkel tavrı kınıyorum açıklamasını yaptı. Türkiye'ye dönen sarı kırmızılı kafileyi taşıyan uçak yirmi üç elli beşte İstanbul Havalimanı'na indi. Ekibin yorgunluğu yüzlerine yansıdı.
Her türlü önlemi almamıza rağmen, e, bütün UEFA kurallarına karşın P C R testlerimizi yapmamıza, hepimizin negatif olmasına rağmen maalesef ki, e, insan haklarına aykırı davranışlarla karşılaştık. E, yarımızdan fazlası otobüse gitmişti. E, otobüsten tekrar geriye çağrıldık anlaşılmayan bir şekilde. Hocamız tüm sakinliğini koruyarak yardımcı olmaya çalıştı her seferinde onlara ama maalesef ki tam tersi bir davranışla karşılaştık.
Teknik direktör Fatih Terim de yaşananlara tepki gösterdi.
Bu davranış şekli hoş davranış şekli değil. Yani e, ne tarz, ne tavır, ne takınılan e, hareket tarzı hiç hoş bir şey değil. E biz bunları ne kaldıracak ne de boyun eğecek ne insanlarız ne de kulübüz. E, buradan tekrar başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere herkese çok teşekkür ederim.